Merhaba, ben Ferites arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Tarık'la beraber abi çok eğlenceli şeyler yapıyoruz. Evet, çok eğlenceli olacak. Evet abi, Titan kameramanı zümrüt yapacağız arkadaşlar. Bakın elimde görmüş olduğunuz gibi her şeyi zümrüte çevirme silahı var abi. Her şeyi zümrüte çeviriyoruz istediğimiz gibi canım ailem. O silah var elimde. Bugün abi Tarık ne yapacağız? Çok eğlenceli şeyler yapacağız, yemin ederim. Çok eğleneceğiz. Evet, çok eğleneceğiz. Evet arkadaşlar, video like atmayı siz de kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum abi. Bakın abi, böyle yorumlarınıza kalp bırakıyorum bu arada. Neyse abi, şimdi hemen abi elimize aldık güçlendirme silahımızı. Hemen kameramanımızı güçlendirelim. Evet abi, elinde Parazik Skibidi Toilet Disabler'lı kameraman oldu. Bunu şimdi zümrüt yapalım. Uf, süper gözüküyor. Harika arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi değil mi Tarık? Harika kanka. Evet harika. Uf, daha da gelişti. Huge kameraman oldu görmüş olduğunuz gibi. Aşırı huge oldu görmüş olduğunuz gibi. Harika oldu arkadaşlar. Süper abi. Evet şimdi başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz abi? Şöyle bir düşünelim bakalım Ferit dairesi. Bunu ne yapalım? Şöyle arkadaşlar tıklayalım. Of, yeni zümrüt oldu. Efsane oldu arkadaşlar. Zümrüt yaptık. Zümrütlü huge kameraman. Zümrütlü huge kameraman efsane arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi süper. Şimdi tekrar basalım. Of abi, iki roketli oldu bu sefer. Elinde iki roketli kameraman oldu. Harika oldu arkadaşlar. Şuna da şöyle tıkladık mı? Uuu, süper. Abi baksanıza, en güçlü kameramanlardan biri oldu neredeyse. Daha da güçlü olabilir. Evet abi, daha da güçlüsü yapacağız arkadaşlar. Bu yani daha vız gider tırız gider abi. Şöyle tıklayalım. Evet. Uuu, Titan kameraman. Ama ilk hali. Titan kameramanın ilk hali oldu arkadaşlar bu. Harika. Bunu da hemen zümrüt yapalım. Süper oldu oğlum ya. Harika oldu. Vay canına arkadaşlar. Gerçekten de süper oldu abi. Şimdi karşısına şöyle 3 kafalı skibidi bop bop yes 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 W dip dip koyalım arkadaşlar. Skibidi bop bop yes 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 ne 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 koyalım arkadaşlar. Süperiz abi. Of abi, vallahi işini bitirdi 3 kafalının. Gerçekten işini bitirdi arkadaşlar. Süperiz abi. Evet abi, şimdi başka karşısına ne koyabiliriz? Şöyle bir düşünelim abi. Hatta koymadan önce bir geliştirelim. Evet abi, görmüş olduğunuz gibi Titan kameraman oldu. Ama bu MKX'i yani arkadaşlar daha güçlenmiş upgraded Titan kameraman. Şimdi arkadaşlar bunu da zümrüt yaptık. Bunu da karşısına arkadaşlar güzel güzel rakipler koyacağız. Ama bakalım arkadaşlar onları yenebilecek mi? Evet, bir tane koydum arkadaşlar. Oo, tek attı. Tek attı, gördünüz mü? Vallahi tek attı arkadaşlar. Affetmiyor gerçekten de. Vallahi billahi affetmiyor arkadaşlar Zümrüt Titan kameraman. Vallahi tekini atıyor abi. Teki de yapıştırıyor yani. Tek attı yemin ediyorum Ferit dairesi. Şimdi başka ne yapılabilir? Başka ne yapılabilir? Of, şöyle bir kameraman şeyi koyduk. Ne kameramanı ya, pardon. <laughs> Kaslı G-Man koyduk. Kaslı gibi tuvalet koyduk daha doğrusu. G-Man'le karıştırdım arkadaşlar. Hadi bakalım büyük vs ve kameraman yine alt ediyor. Kameraman yine alt ediyor arkadaşlar. Süperiz abi. Harikayız arkadaşlar. Tarık değil mi? Harikayız. Evet arkadaşlar, harikayız. Evet abi, gerçekten de süperiz. Hadi bakalım abi, şöyle tıklayalım. Evet şimdi upgraded Titan kameraman oldu. Daha da fazla upgrade oldu arkadaşlar. Son hallerinden bir tanesi. Gerçi son hali arkadaşlar hasarlıydı. Bu hasarsız hali. Evet şimdi Karşısına güçlü bir rakip koydum. Uf, tek attı. Abi Zümrüt bayağı iyi gerçekten de. Zümrüt direkt arkadaşlar tek attırıyor resmen Tarık. Direkt tek attırıyor Kanzi. Evet, tek atıyor. Evet arkadaşlar gerçekten de helal olsun canım ailem. Süperiz abi. Şöyle abi bayağı bir şey koyduk. Evet abi şimdi bunlara karşı savaşacak. Bakalım arkadaşlar onlara karşı savaşını yenebilecek mi? Bir sürü Skibidi tuvalet var. Hadi bakalım abi, G-Man de var. G-Man de var. Kim kazanacak? Ben de merak ediyorum kim kazanacak. Hadi bakalım Ferited ailesi ve işte bu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Zümrüt kameraman kazandı. Oo, bak bak bak, G-Man kaçıyor bak. G-Man korktu abi Zümrüt kameramandan. İnanamıyorum abi gerçekten de. Korktu ve kaçtı arkadaşlar. Neyse şimdi daha da geliştirelim. Evet abi, evet, görmüş olduğunuz gibi son hallerinden bir tanesi oldu. Elinde böyle testereli hali. Yani hasarlıydı ama düzelmiş hali arkadaşlar. Süper Ferited ailesi. Hadi bakalım abi şimdi ne yapabiliriz? Önüne şöyle güçlü bir rakip koymamız lazım. Çünkü Titan kameraman da bir hayli güçlendi. Önüne şöyle arkadaşlar Scientist Skibidi Toilet koyalım abi. Şimdi Bob Bob yes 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 W deep deep. Şimdi W yes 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 koyduk arkadaşlar. Süper abi. Bakalım kim kazanacak? Bence arkadaşlar var ya, bilim adamı kazanır. Ha, kazanamaz. Bence bilim adamı kazanır. Hadi bakalım abi. Çünkü Zümrüt kameraman bayağı hasar aldı. Bayağı hasar aldı arkadaşlar. Evet, kim kazanacak merak ediyorum. Evet abi görmüş olduğunuz gibi bilim adamı kazandı. Tarık ya. Beni dinleyeceksin oğlum. Ben bilirim bu işleri. Delle su işleri. Harbiden doğru tahmin ettin. Tabii doğru tahmin ettim. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Büyük vs devam ediyor. Abi yine bilim adamı kazandı. Yine bilim adamı kazandı. Oha, bayağı güçlü demek ki ya bu. Bayağı fazlasıyla güçlü. Şöyle neyse arkadaşlar canlandıralım. Evet abi görmüş olduğunuz gibi Ultra Titan TV Man kameraman oldu arkadaşlar. Bu TV Man kameraman. Uf, süper. Abi Zümrüt de yaptık görmüş olduğunuz gibi. Harika canım alem. Ha, hadi bakalım arkadaşlar. Gerçekten harika abi. Süperiz Ferited ailesi. Biz bu işi biliyoruz arkadaşlar. Hadi hadi kim kazanacak? Kim kazanacak? Hadi. Abi bu bilim adamı bayağı güçlü. Az canı kaldı arkadaşlar. Tek vuruşluk canı kaldı ama bayağı güçlü arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Abi bu ne güç böyle ya kardeşim. Helal olsun sana ya. Bayağı güçlü neyse. Şimdi kameraman Titan TV'mizi şey yapalım. Evet canlandırdık arkadaşlar. Multiverse Titan kameraman oldu görmüş olsunuz. Multiverse gibi tuvalet kameraman Titan kameraman oldu. Oğlum tek attı ama tek atması normal arkadaşlar. Evet normal çünkü canı yoktu. Evet arkadaşlar Scientist gibi tuvaletin, bilim adamı gibi tuvaletin canı yoktu arkadaşlar. Canı yokken tabi tek atarsın. Ama canı fullken bir tek at da öyle görelim bakalım. Aa! Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi karşısına şöyle güçlü rakipler koyacağım. Çünkü Multiverse Skibidi Dop Bop Yes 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 kameraman tuvalet bayağı güçlü arkadaşlar. Çok güçlü olduğu için hadi bakın abi aşırı güçlü. Üçünün de işini bitirdi. MK3 G-Man bak onun bile işini bitirdi. MK3'ün bile işini bitirdi. Yani siz düşünün arkadaşlar. G-Man MK3 en zorlarından biri. Uuu, Kameramana bak. Bu arkadaşlar Ultimate Titan TV kameraman. Hatta Ultimate Titan TV Man de Robotman hatta. Bu Robotman arkadaşlar. Bayağı güçlü. Skibidi Toilet evreninde Multiverse'de var. Bayağı felaket güçlü. Onu şimdi zümrüt yaptık. Şimdi onun karşısına da arkadaşlar güçlü rakipler koyacağız bir takım. Bakalım abi kim kazanacak? Bence Ultimate Titan TV Robotman kazanır. Bence de Robotman kazanır. Kesinlikle abi. Kesinlikle Robotman kazanır. İmkanı bile yok abi. Kesinlikle kazanacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Göreceğiz bakalım. Hadi abi ne oluyor ne oluyor? <laughs> Bu ne kol bastı oynuyor bunlar ya. VS atmayı bıraktılar arkadaşlar. Şuna bakın. Dans ediyorlar resmen. <laughs> Çok iyi abi, süper. Ama neyse arkadaşlar, dansın bir sırası var. Yani şu an dansın sırası değil. Şu anda atak yapmanız lazım birbirinize. Hadi saldırın. Abi tamam, daha da geliştirdim. Bakın minigun'lı yaptım. Daha da gelişti. Böyle elinde kılıç falan var bunun. Bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi karşısına gene güçlü bir rakip koyacağım. Az önce çok sıkıntılı oldu. VS atmadılar ama daha da geliştirme kararı aldım ben de. Daha da geliştirdim. Şimdi karşısına şöyle bir ne koyayım arkadaşlar? Robot Tank. Skibidi Toilet Robot Tank koydum. Abi tek attı. <laughs> Oğlum ne kadar güçlüymüş ya. Bayağı tek attı arkadaşlar. Şimdi Titan Speakerman koydum. Titan Speakerman'e karşı bakalım VS atınca kazanabilecek mi? Bak Titan Speakerman zorluyor. Oha. Oha bayağı zorluyor arkadaşlar Titan Speakerman. Hadi bakalım kim kazanacak. Bayağı fazlasıyla zorluyor yalnız. Of, yine Zümrüt kazandı. Abi tabii Zümrüt olduğu için kazanması normal. Çünkü bayağı fazla güçleniyor Zümrüt olduğu zaman. Evet, çok güçleniyor. Evet arkadaşlar gerçekten bayağı güçleniyor canım ailem benim arkadaşlar. Şimdi Ultimate Titan TV Man burada. Uçan kafa. Uf! Abi. Sanırım hadi Titan TV Man kazanacak. Abi kazanamadı. Oha. Tekme attı. Bir tekmesiyle kaybetti abi. Vay be. Oğlum ne kadar güçlü bizim bu kameraman ya. Minigun'lı kafasında. Bayağı güçlü. Neyse daha da güçlendirelim. Kılıçlı Ultimate yaptık arkadaşlar. Kılıçlı Ultimate Titan Kameraman'da Upgraded Titan Kameraman yaptık arkadaşlar. Bayağı uzun bir isim var görmüş olduğunuz gibi. Karşısına Mega Titan TV Man koyacağım. Mega Titan TV Man. Mega Upgraded Titan TV Man vs Kameraman. Hadi Zümrüt Kameraman kazanıyor. Abi vallahi vallahi kazanmadığı savaş yok. Helal olsun ya. Harbiden kazanmadığı savaş yok. Helal olsun. Vallahi helal olsun beyler. Bu ne ya? Arkadaşlar gerçekten çok çok iyi savaşıyor yani. Helal olsun vallahi billahi arkadaşlar. Önüne şöyle bir rakip koyacağım abi. Bunları böyle sıra sıra koyacağım arkadaşlar. Hatta rakip koymayayım. Şimdi sıra sıra bütün kameramanları sıra sıra koyacağım abi. Bakın güç sıralaması yani. Güç sıralaması yapıyoruz şu anda. Bakın Multiverse var. O var, bu var. En sonunda Minigun'lı var. Minigun'lı bayağı güçlü canım ailem by the way. Yani aşırı güçlü. Şimdi karşısına güçlü rakipler koyacağım. Trititan koydum mesela. O en güçlüsü arkadaşlar. The Upgraded Titan Speakerman koydum. Başka ne koyayım arkadaşlar? Şöyle. Bir Computerman koyalım abi. Tamamdır Ferit ailesi. Harikayız arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Şimdi başka ne konabilir? Başka ne konabilir? Bir de şöyle abi. Ultimate Titan TV Man koydum. Tamamdır abi. Büyük vs başladı. Woohoo!
Büyük VS başladı arkadaşlar. Harikayız canım alem. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım Ferit ailesi. Abi çok fenayız ya. Çok fena işleri bitiriyoruz. Çok fena işleri bitiriyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Oğlum çok feci. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Herkes birbirine giriyor. Ne oluyor abi, ne oluyor? <laughs> Vallahi helal olsun bize arkadaşlar. Vallahi helal olsun canım ailem. Şimdi ne yapıyoruz Ferit ailesi? Ne yapıyoruz? Büyük VS devam ediyoruz. Büyük VS devam ediyoruz arkadaşlar. Kim kazanacak? Kim kazanacak? Hadi bakalım abi. Abi of of of, neler oluyor bu hayatta? Neler oluyor arkadaşlar? Oha, birbirine girdiler şu anda. Çok feci birbirine girdiler arkadaşlar. Helal olsun vallahi billahi. Hadi bakalım kim kazanacak? Kim kazanacak? Çok merak ediyorum. Ben de merak ediyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten ben de merak ediyorum Ferited ailesi. Hadi bakalım. Of abi, büyük VS devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten de çok fena devam ediyor arkadaşlar. Evet, kazanan tabii ki de. Kazanan arkadaşlar belli. Görünen köy kılavuz istemez. Tabii ki de arkadaşlar Titan Kameraman. Titan Kameraman. Ultimate Titan Kameraman. Zümrütlü hali. Neyse, sağda solda iki tane yorumlara lütfen tıklayın. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın canım alem. Görüşmek üzere ve bay bay.